İyisin değil mi? İyisin değil mi? İyisin ba değil mi? Ne dediler doktorlar? Yatacaksın dediler değil mi? Ezme seni orada mı kepek ezme, keçilere yem vereceğim. Neresinde?
Orada, orada.
Orada mı? İyi. Tamam. İyisin değil mi? İyisin. He? İyi. Ah baba, nasıl düştün sen ya? Bahçe için düştün sen, bahçe için düştün. İyi tamam. Karnını doyurdular mı? Yemek verdiler mi? He? İyi ya. Ah vah. Sıkıntı yok değil mi? Hissediyorsun değil mi? İyi, iyisin değil mi? Ne zaman? Bayağı yatacaksın herhalde burada değil mi? Bilmiyorum. Anladım. Bacağının kıpırdadın değil mi? Maşallah. İyi mi? İyi. Kollan kıpırdı diyor mu? İyi tamam. İnşallah iyi olursun ya. Ben keçilere sabah baktım. Bak. Keçilere baktım ben. Köpekleri bıraktım. Bırakayım ki köpeklere. He? Ah baba. Acaba doktorlar ne dedi acaba? Ben doktora bir öğrenim bakalım. Ne zaman çıkacağım? He? Var mı bir şey söyleyeceğim, bir şey istiyor mu? He? He? Sen iyisin değil mi? İyiyim abi. Annem iyi mi diyor annem. Annem sana soruyor. He? Annem iyi mi diyor. E, iyi mi? İyi.